Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Game Pass'a zam gelecek mi sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte videomuza başlayalım. Platform Türkiye abonelik fiyatlarına bir Kasım iki bin yirmi üç itibariyle yeni bir zam yaptığını açıkladı. Zamlarla birlikte Xbox Game Pass aylık ücreti yetmiş dokuz doksan dokuzdan yüz elli dokuz lira, Ultimate abonelik ücreti de yüz yirmi T L'den iki yüz dokuz T L yükseldi. Tabi bu bir Kasım iki bin yirmi üç için geçerli. Zam gelir mi? Tabii ki ne zaman ülkemizde dolar kuru artar o zaman zam gelir. Genellikle e, bu gibi şirketler dolar kurunun belli bir seviyede artmasıyla birlikte zam yapıyor. E, zam gelir mi? Zam e, genellikle Game Pass'ta senede bir kez oluyor. Tabii bu zamları takip etmek için Xbox Game Pass'ın e, resmi internet sitesindeki abonelikler bölümünü göz atmanız gerekiyor. Abonelikler bölümüne zam geldiğini zaten görebilirsiniz. Dediğimiz gibi e, dolar kuru, euro kuru ne zaman artarsa, yani döviz artarsa genellikle o zaman fiyatları artırıyor Xbox gibi firmalar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.